Adım Mehmet Bayram Bektaş, 41 yıllık eğitimciyim. Eğitimin dünyada en ciddi iş olduğuna inanan insanlardan bir tanesiyim. Onun için hayatın içerisinde uzun yıllardır eğitimden kopmadan insan hayatına dokunmak için dünyanın en kutsal, en güzel işini yapmanın keyfini bu yaşımda da keyifle yaşıyorum. 32 yıldır Çatalca'dayım. 2004'ten beri özel sektörün içerisindeyim. 2004 öncesinde de 8 yıl kadar hem özel sektörde hem de devlet sektöründe çalıştım. Yani uzun yıllar hem devleti tanıma şansım oldu hem de özel sektörü tanıma şansım oldu. Bu tanıdığım süre içerisinde kendimize göre geliştirdiğimiz yöntemlerle insanlara biraz daha fazla dokunacak, onların hayatlarını biraz daha farklı değiştirecek, onları biraz daha farklı eğitecek, onları biraz daha farklı öğretecek değişik yöntemler kullanmaya zaman zaman hep çalıştık. Çatalca'da olmanın avantajını taşıdık. Dedik ki Çatalca, böyle sizin de söylediğiniz gibi bir doğa cenneti bir yer. İstanbul'un 5'te 1 yüz ölçümünden fazla bir yüz ölçümüne sahip ve nefes alma yeri. Biz şimdi İstanbul'daki okullar gibi burada okul yapmamıza gerek kalmadan daha doğanın içerisinde, daha farklı bir konsepte, daha farklı bir eğitim modellemesiyle bu eğitim sektörünün içinde bulunmak istedik. Bizim derdimiz önce eğitim, ondan sonra ticaret. Onun için bu işi yaparken de bu mantıkla yapmaya çalışıyorum ve özellikle belirtmek istiyorum. Biz yeni bir eğitim modellemesi yapmaya çalıştık ki bu modelleme hem yerel anlamda Çatalca'mızda hem de ulusal anlamda Türkiye'de ses getirecek ve farklı bir şekilde tanınacak ya da eğitime farklı bir bakış açısı getirecek bir eğitim modellemesi yapmaya çalıştık. Bunun üzerine uzun zamandır çalışıyoruz. Baktığımızda insanları yetiştirirken iki türlü bilgiyle karşılaştık. Bir, geçici bilgiler, geçici öğrenmeler. İki, kalıcı öğrenmeler ve kalıcı bilgiler. Biz hangisini deniyoruz ülkemizdeki eğitim sistemi içinde? Geçici olan, unuttuğumuz matematiği, fiziği, kimyayı, biyolojiyi çok iyi öğrenme adına, sınavlarda o bilgileri kullanıp sonra bir kenara atma adına bir düşünceyle hep hareket ediliyor. Ama biz bilimi de öğreneceğiz, o dersleri de öğreneceğiz ama hayatla bütünleştirdiğimiz bir eğitim modellemesiyle çocuklarımızı daha farklı bir eğitim yapmaya, onlara farklı bir şekilde onları öğretmeye yöneleceğiz. Onun için bu okul başka okul dedik. Bu eğitim başka eğitim dedik. Bu yolla yola çıktığımızda, bu düşünceyle yola çıktığımızda önce doğal yaşamı öğrenme diye bir modellememiz oluştu.
Doğal yaşam denildiği zaman Çatalca doğal yaşamın bir parçası ama herkes bir çilek fidesini tanımıyor. Bir tane diyelim ki zeytin ağacını tanımayan 40 yaşlarında ve aynı zamanda iş adamı konumunda bir arkadaşımızla konuşurken tanımadığını görmenin üzüntüsünü yaşadım ve yaptığımız işin doğruluğunu gördüm. O zaman biz bu yaşamı öğrencilere öğretirken yaşamın içerisinde onları doğal yaşamla bütünleştirmek istiyoruz. Tarımla. Tarım yapacağız. Kışlık, yazlık sebzeler ekeceğiz. Çiçekler ekeceğiz. Onları sulatacağız. Onları büyüteceğiz. Bodur ağaçlar diktireceğiz. 2 yıl sonra meyve verecek. Çocuğun ismini oraya yazacağız. Ama çocuk onu sulayacak, büyütecek, meyvesinden yiyecek, benimdir diyecek, keyif alacak. Hayvanları sevecek, hayvanlarla olan iletişimi ile canlılara karşı bakışları değişecek. Onların hareketlerini gözleyecek, beslenmelerini görecek ve her yönüyle onlarla kuracağı iletişimle birlikte bugün teknolojik anlamdaki bir takım şeylerden uzaklaşarak kendine farklı meşguliyetler oluşturacak. Çok değişik atölyeler yapıyoruz. O atölyelerin içerisinde de çocuklarımız el becerilerini geliştirecek anlamda da kendilerini farklı şeyler öğrenecek noktada da onlara fırsat ve ortam oluşturacağız. Her şeyi doğanın içerisinde yapmaya çalışacağız. Doğadan yararlanarak matematik öğretsinler. Doğadan yararlanarak fen bilgisi derslerini işlesinler. Doğadan yararlanarak sosyal bilgiler dersi dahil, Türkçe dersi dahil olmak üzere her dersi yaşadığımız bu konsept içerisinde ona uygulayarak, hayatı hayatla bütünleştirerek öğrenmeyi onlara fırsat olarak tanıyacağız. Tabii. Şimdi şu arka tarafımıza baktığınızda rüzgar türbinlerini görürsünüz. Doğadan yararlanılmış, doğaya zarar verilmeden ama bugün bilime dönüşmüş ve elektrik enerjisine dönüşmüş. İşte biz bilimi de önemseyen ve bu anlamda teknolojik gelişim modeliyle çocuklarımızı keşfetme ruhu onlara vererek, Teknik Üniversiteyle bağlantı kurarak, onlardan getireceğimiz kulüpler aracılığıyla gençlerle onlara farklı bir şekilde keşfetme ruhu verirken, aynı zamanda çevremizde bilime karşı yaratıcı yönü olan kişilerden de yararlanarak farklı bir eğitim uygulamaları yapacağız. Bunları yaparken biz derslerimizi aksatmadan, yine normal derslerimizi vererek, öğrenmeyi sınıf ve sınıfın dışına taşıyarak, onu bütünleştirerek bir eğitim yapacağız. İşte burada bir matematik öğretmeni bu doğanın içerisinde bir ilkokul öğrencisini, bir ortaokul öğrencisini daha farklı hangi yöntemlerle öğretebilir?
Bizim için önemli olan bu. Bir resim öğretmeni sanatsal duyarlılığı artırma adına, bir müzik öğretmeni sanatsal duyarlılığı artırma adına bu doğanın içerisinde onlarla birlikte nasıl o zevklerini geliştirip sanatsal duyarlılıklarını ve sanatsal kültür anlamındaki yapılanmalarını daha farklı bir noktaya taşıyabilir. Biz bunları çok farklı bir şekilde sağlayacağız. Aynı zamanda ülkemizde liderlik diye bir sorunumuz var. Çok lider insanlar yetiştiremiyoruz. Onun için de liderlik modeli diye bir modelimiz var. Bu model bizim hangi alanda olursa olsun, kimisi tarım yaparken, kimisi müzik alanında, kimisi spor alanında ama bizim zihniyetimiz onları çok farklı bir şekilde kendi alanlarında böyle kendi özgüvenli olan, organize gücü olan, yönetme becerisine sahip insanlar olarak onları yetiştirmek için özel çaba sarf edeceğiz. Bunun yanında dünyada tüm gelişmiş ülkelerde okul öncesinde insanların oynadıkları oyuncaklardan yola çıkarak onların ilgi ve yeteneklerini tespit ederek onları yönlendiriyorlar. Ama ülkemizde ise bu anlamda liseyi bitiren bir öğrenci tercih döneminde bile neyi tercih edeceğini, nereye yeteneği olduğunu bilmeden bilinçsizce yönlendirmeler içerisinde veya yönelmeler içerisinde olabiliyor. Bizse onların ta okul öncesinden başlayarak ilgi ve yeteneklerini tespit edip daha sonra da o ilgi ve yeteneklerinin ışığında onları bilimsel testlerle de doğrulayıp ondan sonra çocuğumuz okuldan ayrılırken her türlü bilgi ve birikimini velimize ve çocuğumuza sunacak noktada da onları takip edip onları yönlendirmeye çalışacağız. Bunun yanında bizim sosyal kültürel anlamdaki modellememiz de bir çocuğu yetiştirmekte ne kadar önem verdiğimiz bir konu olduğunu şu andaki kurumlarımızda sosyal kültürel etkinliklere ve çok önem verdiğimizi bir kez daha belirtmek istiyorum. Çünkü bizim yetiştireceğimiz öğrenciler mutlaka sosyal yanıyla, kültürel yanıyla, oturduğu koltuğu da akademik yanıyla ya da mesleki yanıyla doldurduğu zaman orada çok daha başarılı ve faydalı insanlar olacağına inanıyoruz. Onun için de sosyal etkinliklerimiz bitimsiz olacak. Kültürel anlamda onları çok daha farklı hayata hazırlayacağız. Akademik anlamda da başarılarımız zaten biz Çatalca'da şu ana kadar 2007-2008 döneminden beri 2000'in üzerinde öğrenciyi üniversiteli yaptık. SBS döneminde 895 tane öğrenciyi Anadolu liseleri ve fen liselerine yerleştirdik. Aynı zamanda o Türkiye birinciliklerinin zor olduğu dönemde 6 tane Türkiye birincisi çıkardık. Bu anlamda akademik başarı zaten bizim yaptığımız işlerin taçlandırması olarak görüyoruz ve onlara da akademik başarısı da bizim olmazsa olmazımız olacaktır.